Sevgili izleyiciler, engelli gurbetçilerimiz Türkiye'ye bedelsiz araç götürme hakkından yararlanabiliyor. Bu hakkın nasıl kullanıldığını ve şartlarını haberimizden öğrenebilirsiniz. Doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle iskelet, kas ve sinir sistemindeki bozukluklar sonucu bedensel yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybeden gurbetçilerimiz Türkiye'ye bedelsiz olarak özel tertibatlı bir araç götürebiliyor. Bunun için bazı şartları da karşılamak gerekiyor tabii ki. Kişinin engel durumuna göre iki şekilde araç ithali yapılıyor. Bizzat engelli kişi tarafından kullanılan araçlar birincisi, engelli kişi tarafından kullanılmak üzere özel surette imal edilmiş hareket ettirici tertibatı bulunan araçlar. İkincisi de engelli kişi tarafından kullanılamayan araçlar, el ve ayak fonksiyonlarını tamamen yitirmiş kişilerin araca binip inmesini ve taşınmasını kolaylaştırıcı tertibatı bulunan araçlar bunlar. Ancak engelli bir vatandaşımızın araç götürebilmesi için kesin dönüş yapması, yani ikametini Türkiye'ye taşıması gerekiyor. Nasıl bir araç ithal edilebilir? Türkiye'ye vergiden muaf ithal edilecek araçlarda şu şartlar aranıyor. Hemen söyleyelim. Araçtaki özel tertibat kişinin engeline göre yurt dışında yaptırılmış olmalı. Araç Türkiye gümrük bölgesine girmeden önce özel tertibatın yaptırılmış olması gerekiyor. Yine araç gümrük idaresine sunulduğu tarih itibariyle kayıt ve model yılı dahil olmak üzere 3 yıldan eski olmamalı. Araçlarda aranan şartlar da bizzat engelli kişi tarafından kullanılan araçlarda özel surette imal edilmiş hareket ettirici tertibatı bulunan motosikletler ve otomobiller, motor silindir hacmi 1600 cc'ye kadar olan otomobiller, motor gücü 160 kW'ı geçmeyen elektrikli otomobiller, bizzat engelli kişi tarafından kullanılmayan araçlarda ise el ve ayak fonksiyonlarını tamamen yitirmiş kişilerin araca binip inmesini kolaylaştırıcı tertibatı bulunan minibüsler, sürücüsü dahil 6 ile 9 oturma yeri olan engelli kişinin taşınabilmesine imkan veren motorlu kara nakil vasıtaları bir diğeri. Ödenecek vergilerle ilgili sorular soruluyor. Engelli beraberinde götürülecek araçtan sadece katma değer vergisi yani KDV ve özel tüketim vergisi ÖTV tahsil ediliyor. Bu konuyla ilgili nereye müracaat edilir onu da söyleyelim. Araç Türkiye'ye götürülmeden önce engelli kişinin bizzat kendisi, vasisi ve temsil yetkisini haiz eden kişiler tarafından Ankara Gar, İstanbul Yeşilköy, İzmir, Gebze, Malatya, Rize veya Mersin Gümrük Müdürlüklerinden birine müracaat edilebilir. Müracaatta gerekli belgeler neler peki? Yetkili gümrük idarelerinde her ayın ilk salı günü komisyon toplanıyor ve başvurular değerlendirerek karara bağlanıyor.
Engelli kişinin araca dair onay alması da gerekiyor. Komisyona katılım başvuruları yine E-Devlet üzerinden engelli araç ithal sistemi aracılığıyla da yapılabiliyor, bilginiz olsun. Bunun için gerekli belgeler neler peki? Bizzat engelli kişi tarafından kullanılan araçlar için kişinin yurt dışında yerleşik bulunduğu ülkenin resmi bir hastanesinden alınan raporun asıl ve Türkçe tercümesi. Engelli kişinin kullanmaya yetkili olduğu araç cinsine göre A veya B sınıfı sürücü belgesi, ikametin Türkiye'ye nakledildiğinde dair dış temsilciliklerden alınan ikamet nakil belgesi, araçta bulunan özel tertibata dair bir fatura. Yine nüfus cüzdanı örneği, bizzat engelli kişi tarafından kullanılmayan araçlarda ise ikametin Türkiye'ye nakledildiğine dair dış temsilciliklerden alınacak ikamet nakil belgesi, araçta bulunan özel tertibata dair fatura ve yine nüfus cüzdanı örneği. Peki aracın serbest dolaşıma giriş işlemleri neler, hangileri? Araç gümrük idaresine sunuluyor ve taşıt takip programına kaydediliyor. Komisyon karar belgesinin geçerlilik süresi içinde yetkili gümrük müdürlüğüne başvuruluyor. Araç komisyon karar belgesine uygun bulunması halinde ithal edilebiliyor. Yetkili gümrük idaresi trafik kaydında satılamaz, devredilemez şerhi koyarak aracı trafik tesciline gönderiyor. Yine daha fazla bilgi için aracın satışı, devri veya diğer hususlar hakkında detaylı bilgi almak için Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'nın web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Oradan da daha detayları öğrenebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.